Bismillahirrahmanirrahim. Es-salisu. Üçüncüsü. <coughs> Bir takım emirler kaldı ki diyor Kuduri merhum onlara taalluk etmedi. Onlardan birinci, ikincisini beyan etti. Üçüncüsü. Kâle fil fethi. Fethül Kadir'de buyurdu ki vehtulufe fî iclâsil kâri'in. Kur'an okuyanları oturma, oturtmada ihtilaf olundu. Liyekra'u indel kabr. Kabrin indinde oturttururlar, Kur'an okuttururlar. Bu caiz midir, değil midir? <clears throat> Vel muhtaru ademül kerahe. Muhtar olan kerahetin olmamasıdır. Yani caizdir. Kabir indinde oturttururlar. Yasin, fetahna leke yahut da başka Kur'an'dan sureler okuttururlar. Ve kâle fil bahri. Bahru Raik'te dedi ki ve yukra'u suretu Yasin. Kabir, kabrin başında Sure-i Yasin okunulur. Ne için? Lima varede. Resulullah Efendimiz'den varid olan hadisi şerif için. Men dehalel mekabire fekara surete Yasin haffefallahu anhum yevme idin. Bu hadis-i şerif varid oldu. Hadis-i şerifin gerisi de ve kâne lehu bi'adedi men fiha hasenat. Bu hadis-i şerif varid olduğundan Sure-i Yasin'in okunması caizdir. Hadisin manası men dehalel mekabir. Kim kabir, kabirlere dahil olur, girerse fekara surete Yasin. Yasin suresini o kabirde okursa haffefallahu Cenab-ı Hak tahfif eder. Anhum o ehli kabirden yevme izin o günü eğer azapta ise, azapta iseler o günü azaplarını tahfif eder. Ve kâneleh okuyan içinde olur bi'adedi men şul kimselerin sayısınca ki fiha kabirde olucudur. Kabirde, o mekberede ne kadar ölü varsa onların adedince de okuyan adama olur hasenatun hasenat olur. Öyleyse bu hadiste bu varid olduğundan Sure-i Yasin okunabilir. Ve fid-dürri, Dürrül Muhtar'da olucudur ki ve yukravu Yasin. Yasin-i Şerif mekberede okunulur. Ve fil hadis, hadisi şerifte geldi ki men qara'al ihlas ehad aşara merre. Bir adam kabirlerde on bir kere Sure-i İhlas'ı okursa sümme vehebe ecraha lil emvat. Sonra o hasıl olan sevabı ölülere bağışlarsa u'tiye minel ecri, sevaptan kendisine de verilir bi'adedil emvat, ölülerin sayısınca. Bu adam on bir Sure-i İhlas'ı okudu, onun sevabını ölülere bağışladı. Onun sevabı ölülere vasıl oldu. Fakat kendisine kendisine de ölülerin sayısınca Cenab-ı Hak hasenat verir. <clears throat> Hasenat <clears throat> başka bir hadiste geliyor ki bir hasene Uhud dağı kadardır. İki hasene olursa iki Uhud dağı kadar olur. On hasene olursa Uhud dağı kadar on olur. İşte böyle derece derece gider. <clears throat> Vakat sarraha ulemâ'ul hanefiyye, ulema-i Hanefiye tesrih ettiler fi babil hacci anil gayr. Başkasından hac etmek bahsinde bir adam başkasından hac ediyor. Vekaleten, niyabeten. O bahiste, o babda zikreylediler ki be enne lil insani, insan için olucudur en yec'ale sevâbe amelihi, amelinin sevabını kıla li gayrihi, gayrisine. Bir adam bir amel yapar, ameli salih yapar, onun sevabını başka birisine bağışlar. Caiz midir, değil midir? Ulema-i Hanefiye caizdir dediler. <clears throat> Bunun da hangi babda arayıp bulacaksınız? Babül hacci anil gayr. O babda. Salaten kâne ameluhu ev savmen. Yapmış olduğu amel ister namaz olsun, ister oruç olsun, ev sadakaten ev gayraha, ister sadaka olsun, ister başka bir şey olsun. Nafile namaz kıldı, sevabını bir ölüye bağışladı. Nafile oruç tuttu, sevabını bir ölüye bağışladı. Sadaka verdi, sevabını bir ölüye bağışladı. Yahut herhangi bir hasen olursa olsun, <clears throat> onun sevabını bir ölüye bağışlasa bu caiz olur dediler. Ve enne zalik, o sevabı başkasına bağışlaması la yankusu min ecrihi şey'en, onun sevabından bir şey noksan etmez. Yani ona bağışladı da kendisine kalmadı. Yok. Kendisi zaten okudu, sevabını aldı. Fakat ya Rabbi ben bu sevabı başkasına bağışladım derse Cenab-ı Hak kendi fadlından aynı o sevap kadar ötekine de verir. Yani kendi sevabı duruyor. Yani kendi bağışlamakla kendisi mahrum kalmadı. Kendisinin sevabını Cenab-ı Hak tamam verecek. Bir de bağışladım dediğinden dolayı Cenab-ı Hak o kadar sevabı başkasına verecek. Ne lütfu ilahi. Ve zehebel Malikiyetu ve Şafi'iyye. Malikiye ve Şafi'iyye zahip oldular. İlâ ennehu, şuna zahip oldular ki izâ kânetil ibadâtu bedeniyeten mahda. Eğer yapılan ibadetler sırf bedeni ise kessalati ve tilaveti, namaz kılmak, Kur'an okumak gibi. Bunlarda mal yok. Sırf bedenen olur. Namaz kılan bir adamda mal meselesi var mı? Yok. Kur'an okumakta mal meselesi var mı? Yok. Böyle olursa فَلَا يَصِلُ سَوَابُهَا اِلَى غَيْرِ فَاعِلِهَا. Onun sevabı başkasına gitmez. Bir adam namaz kılarsa o sevap kendisinindir. Kur'an okursa sevap kendisinindir. Bunu kalksa da bir ölüye bağışlasa vasıl olmaz ölüye. Öyle dediler ona. Niçin? Dediler ki bağışlanmaz ki bu bedeni bir ibadettir.
Ve inkânet maliyeten mahzaten, sırf mal olursa o ibadet maliye-i mahze, kes sadakati, sadaka gibi sadaka verdi, onun sevabını başkasına bağışlayacak. Ev maliyeten bedeniyeten, yahut hem mal var hem beden var. Hem bedenen yapıyor hem de malını, malını sarf ediyor. Kel hacci, hac gibi. Böyle olursa vasale sevabuha ila gayrihi. Onun sevabı başkasına ulaşır. Maliki ve Şafii ve Hanbeli de bu üç mezhepte bunu esas tutmuşlar. İbadati <clears throat> bedeniye başkasına vasıl olmaz. İbadat-ı maliye başkasına vasıl olur. Hem maliye hem bedeniye olursa mal karışmış olduğundan o da başkasına vasıl olur dediler. Peki şimdi burada ila gayrihi dedik. Buraya bir haşiye almışım ben bir yerden. Vel mes'eletu indel malikiye ve şafiiye fekel hanefiyye ala ma hakkakahu şeyhuna Muhammedun Arabi el Cezayiri sümmel Mekki fi risaletin semmaha İs'afül Müslimin vallahu alem. Şeyh Arabi rahmetullahi aleyh bir risale yazdı. İs'afül Müslimin diye. Dört mezhepte bir adam namaz kılsa, Kur'an okusa onun sevabı kime bağışlarsa ona vasıl olur. İbadet-i bedeniye olduğu halde. Demek ki bu mesele o mezhep, o mezheplerde de ihtilaflı. Hatta bizim Hanefi mezhebinde de ihtilaflı bu. Yani burada aldı vasıl olur dedi ama vasıl olmaz diyenler de var. Dört mezhepte mezhep, mesele ihtilaflı. Bir adam ibadat-ı bedeniyeyi yapar, ibadet-i bedeniye yapar. Onun sevabını ölüye bağışlarsa vasıl olur mu olmaz mı ihtilaflı. Fakat bazı ulema vasıl olur diyor, bazısı vasıl olmaz diyor. Bu hususta Hanefiler, Hanbeliler çok şiddetli davranıyor. Kati surette vasıl olmaz. Şeyh Arabi rahmetullahi aleyh vasıl olur diye <clears throat> hadisler getirdi ve dört mezhepten nakiller getirdi. Sonra ona itirazlar oldu. <clears throat> İkinci defa <clears throat> o birinci defa eseri yazarken ben onu yazmıştım. Sonra metbaaya gitmişti. Benim ismim de sonunda var. İkincisinde itirazlar çok olunca İbn-i Teymiye'den delil getirdi. İbn-i Teymiye okunan bir Kur'an'ın ölülere sevabını bağışlarsa vasıl olur diye yirmi bir delil var. yirmi bir delilini ikinci baskısında ilave etti. Ki yani itiraz edenlere reddiye olsun. Evet. Şimdi bu burada bitti. Bu üçüncüsü de bitti değil mi? Sıra geldi neye? Bab-ı salati fil Ka'beti <clears throat> ve havliha. Kabe'nin içinde ve Kabe'nin etrafında namaz kılmak meselesi. <clears throat> Kabe'nin etrafında alel itlak namaz caiz. Onda ihtilaf yok. Fakat içinde namaz caiz mi değil mi? İhtilaf burada.
Es-salatu fil Ka'beti caizetun. Hanefi mezhebinde Kabe'nin içinde namaz caizdir. Farduha ve nefluha. Fardı da caiz, nafilesi de caiz. Niçin far, fardı da caiz, nafilesi de caiz dedi? Yani diğer mezheplerde diyor ki nafile caizdir, fardı caiz değildir. Resulullah Efendimiz Kabe'nin içinde nafile namaz kıldı. Fakat farz kıldı mı? Yok. Eğer farz da kılınsaydı Resulullah Efendimiz Kabe'nin içinde imam olurdu, dışarıdan da onu ikta ederdiler. Yapmadı bunu. Yalnız nafile olarak kendisi kıldı. Bu aleliklak caiz. Ama farzi Beytullah'ın içinde kılarsa diğer bazı mezheplere göre caiz değil. Bize göre nafile caiz olan yerde farz da caiz olur. Bir adam içeriye girdi, öğle namazının farzını kıldı, akşamın farzını kıldı, caizdir. فَاِنْ صَلَّى الْاِمَامُ بِجَمَاعَةٍ مَعَهُ. İmam Beytullah'ın içinde cemaatle namaz kılarsa, kendisiyle beraber cemaat var. فَجَعَلَ بَعْضُهُمْ ظَهْرَهُ اِلَى ظَهْرِ الْاِمَامِ. İçeride olunca Beytullah'ın dört duvarı da kıbla. Hangi tarafa yüzünü çevirirse çevirsin. İmam yüzünü bir tarafa çevirdi. Cemaatin bir kısmı da öteki tarafa duvara durdu. Arkası imamın arkasına geldi. Böyle olursa <clears throat> ev cembihi. İmam öyle durdu, o da yan tarafa durdu. Onun yanı imama geldi. Müteveccihen ila gayri ciheti. İmamın tarafına değil, o da başka tarafa duruyor. Ya arka tarafa duruyor, ya yan tarafına duruyor. Ev ceale veçhehu ila veçhil imam. İmam burada durmuş o yanı kılıyor, o da orada durmuş bu yanı kılıyor. Yüzü imamın yüzüne gelse. Cazel iktidâ'u, iktida caiz olur. Fis suveri seb'il meskure. Bu yedi surette yedi şekil oluyor. Yedi şeklin yedisinde de iktida caiz olur. <clears throat> İlla ennehu yukrah. Lakin mekruh olur. En yukabile ve iktida caizdir ama mekruhtur. İlla ki arada bir hail olar. Bir hail olursa kerahat zail olur. Ve kullu canibin kıble. Beytullah'ın içerisinde her taraf kıbledir. Ve tekaddumu ve teahhur. Peki ileri geri meselesi buna gelince innema yazharu inde ittihadil cihet. Cihet bir olursa imamdan evvel durmayacak, imamdan sonra duracak. Mesela imam o tarafa geliyor, o da o tarafa geliyor fakat imamın önünde. O olmaz. Madem bir cihete geliyorlar, imamına müsavi duracak yahut imamdan az geri duracak, imamdan önde olmaz. Ama cihet bir değil ise olur.
İmam o tarafa kılıyor, o da burada o, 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 buradan o tarafa kılıyor. O tarafa kılıyor, her taraf kılıyor. Hepsi caiz.
Hocam o çevirdiğinde yüzünü başka bir kıbleye veyahut da başka bir rüküne çevirdiğinde imama iktida etmiş mi oluyor hocam? Yoksa?
Tabi imam iktida zaten nafile alel itlak caiz de iktida da. İktida caiz. Bu suretlerin hepsinde caiz. Yalnız aynı tarafa duruyorlarsa, imamdan evvel durursa o vakit imam iktida edemez. İmamdan evvel olmaz. Ve men ve liza kâle. Onun için <clears throat> Kudur merhum dedi ki ve men ceale minhum zahrehu ila veçil imam. Bir adam arkasını imamın yüzüne, yüzü tarafına kılsa lem tecüz salatuhu. Onun namazı caiz olmaz. Ey li tekaddumihi alel imam. İmama tekaddüm ettiği için, imamdan önde durduğu için onun namazı caiz olmaz. <clears throat> O dışarıda imamdan evvel duruyorlar. İmam-ı Azam'a göre onların hiçbirisinin namazı caiz olmaz. İmam-ı Malik tecviz etmiş bunu. Hatta İmam-ı Şafii de tecviz etmemiş. Ya imamına müsavi olacak ya geride olacak. İmamdan evvel duran adamın iktidası sahih olmaz, namazı fasittir. <clears throat> Fe in sallel imamu hariceha. İmam Kabe'nin haricinde namazı kıldırırsa fi dahilil mescidil haram, Mescid-i Haram'ın içinde tehallaka halka yaparlar. İmam bir tarafta durur öyle Beytullah'ta gördünüz halka çevirirler. Bidunil vavi ve tehallaka değil yani tehallaka vavsuz. Ala ma fi ekserin nusah. Ekser nusahlarda böyle. Cevabı in, inin cevabıdır. Yani fe in sallel imamu fi dahilil mescidil haram, Mescid-i Haram'ın içinde imam namaz kıldırırsa inin cevabı tehallaka halka olurlar. Ve fi ba'diha bazılarında diyor ki ve tehallakan nasu havlel Ka'beti. İmam hariçte namaz kıldırır da nas da halka olur ise o vakitte inin cevabı gelmedi, gelecek olur. Kâle fil cevhere in kâne bil vavi fehuve min suretil mesele. Vavili olursa meselenin suretinden olur ne? Ve cevabuha femen kâne. Femen kâne olur. Aşağıda geliyor. Femen kâne minhum akrabe ilel ka'beti minel imam câze salatu geliyor. <clears throat> Ve in kâne bidûnil vavi, eğer vavsuz tehalleke ise fehuve cevabın. Tehalleke inin cevabıdır. Ve yekûnu kavluhu, Kuduri merhumun kavli de olur. Ve sallev bi salatil imam. İmamın namazıyla kılarlar. Yani halka olurlar. Ve imama iktida ederler. Beyanen lil cevaz, cevazı beyan için. Yani halka oldular mı imama, imamın namazını kılarlar. Ve kavluhu femen kâne, o vakitte femen kâne aşağıda gelen bu olur lil istinaf. İstinaf yani yeni baştan bir meseleye başlıyor.
Femen kâne minhum akrabe. E, halka oldular. İmamdan Beytullah'a daha yakın olan kimse, ilel Kâbeti, Kabe'ye daha yakın. Minel imam, imamdan daha yakın olursa, cazet salatuhu, onun namazı caiz olur. İzâ lem yekun fî canibil imam, imamın tarafında değil ise. İmam mesela kapı tarafında duruyor. İmamın durduğu Hacerül Esved'den ta öteki Rükn Şami'ye kadar, Rükn Irak'ı, Rükn Irak'ı'ya kadar imamdan ileri kim durursa onun namazı fasittir. Ama öteki taraftan, Altınoluk'un tarafından yahut arkadan Rükn Yamani tarafından, oralardan İmam ile Beytullah'ın arasında iki metre var. Öteki adam bir metre Beytullah'a yaklaşmış, onun zararı yok. İmamdan daha yakın olabilir öteki üç cihetten. Ama imamın cihetinden imamdan daha yakın olmayacak. Yakın olursa namazı fasid olur. Onun için orada dikkat eder misiniz? Ağalar vardır. Ağalar sokmazlar. Bir kimse ileri durdu mu geriye çekil derler. <clears throat> Evet. فَمَنْ كَانَ مِنْهُمْ أَقْرَبَ اِلَى الْكَعْبَةِ مِنَ الْاِمَامِ جَازَ السَّلَاتُ اِذَا لَمْ يَكُنْ فِي جَانِبِ الْاِمَامِ لَأَنَّ التَّقَدُّمَ وَالتَّأَخُّرَ <clears throat> İmama tekaddüm etmek yahut imamdan geriye kalmak اِنَّمَا يَظْهَرْ, bu zahir olur. اِنْدَ ittihadil canib, canip müttehid olursa, imamın durduğu tarafta durursa, bu vakitte tekaddüm teahhur aranılır. Ama öteki taraflarda durursa tekaddüm teahhur aranılmaz. Ve fiddur, Dürrül Muhtar'da buyurdu ki وَلَوْ وَقَفَ مُسَامِتًا لِرُكْنٍ. Rükne müsamit olarak tam rükün hizasında durmuş. Böyle taraf canip değil de köşeye durmuş. Köşeye durunca hangi taraftan sayılır? İmamın tarafından mı sayılır, öteki tarafından mı? Mesela imam kapı tarafında durdu. O adam da geldi tam Hacer-ül Esved'in hizasında durdu. Yahut da Rükn-i Irak'ın gitti köşesinden durdu. Bu imamın ciheti mi sayılır, yoksa öteki cihet mi sayılır? Müsamit dedi ki bu böyle olursa <clears throat> ve lev vakafe müsamiten li ruknin fi canibil imam, İmamın canibinde olan bir rükne müsamit olarak durursa ve kâne akrabe, yakın olursa ki lem ere, yani Beytullah'a da daha yakın. O tam rükünde durdu da Beytullah'a, Kabe'ye imamdan daha yakın oldu. Bu meseleye gelince lem ereh, ben bu meseleyi görmedim. Caiz midir, değil midir? O rükün imamın tarafına mı tabidir, öteki tarafına mı tabidir? Bu meseleyi ben kitaplarda bulamadım diyor. Ve yenbeği el fesadu ihtiyaten. İhtiyaten buna fasittir demek layıktır. İhtiyaten yani kati surette demiyor da li tercihi cihetil imam, imamın cihetini tercih edip de namaz fasittir demek layık olur. Yani kati surette değil de ihtiyat cihetiyle.
<clears throat> Ve men salla <clears throat> ala zahril Kabe. Bir adam Beytullah'ın damına çıktı, damında namaz kıldı. Namaz olur mu olmaz mı? Velev bila sütretin. Sütre de yok. Bir var ki bir önüne bir sütre koydu, sütreye kıldı. Cazet salatuhu, onun namazı caiz olur. Bu Hanefi mezhebinde. Bazı mezheplerde olmaz. Niye? İlla Beytullah'ın divarına tesadüf edecek. Halbuki yukarıda kıldığı vakitte divar yok. Eğer önüne bir sütre orada kılarsa caizdir. Yok. Havaya kılarsa caiz değildir. Niye? O mezheplere göre duvar yok. Havaya kıldığında namazı caiz değildir diyorlar. Bizde caizdir. Niye? Bizde divar şart değildir. <clears throat> Ta <clears throat> Kabe'nin hizası yerden tut göğe kadar o hizanın hepsi Kabe sayılır. İlla ennehu yukrah. Lakin bizde de mekruhtur bu. Çünkü burada sütresiz namaz kılmak. Lima fihi min terkit tazim. Tazimi terk etti. Sen Beytullah'ın üzerinde çık namaz kıl, tazim etmiyorsun. Ya gir ya Beytullah'ın içerisinde ya da aşağısında namaz kıl. Beytullah'ın üzerine çıkıp namaz kılmak tazimsizlik oluyor, namaz mekruhtur. Ve li vurudin nehy anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de Peygamber Efendimiz nehyeylemiş ki Beytullah'ın üzerine çıkıp damında namaz kılmayın. Peki bu nehi yani caiz değildir manasına mı yoksa tazimsizliğe mi? Bizim mezhepte tazimsizliğe delalet ettiğinden mekruhtur. Ama diğer mezheplerde diyor ki nehi hayır. Ademi cevaza delildir. Yani hiç caiz değildir. Kitab-ı Zekâ. Eh, burada kalsın. Vallahu Teala alem. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.